Aydın'da olağan bir antik harabe arama günümdeydim. Afrodizyas'tan çıkmış, az bilinen, hatta belki hiç bilinmeyen bir antik kalıntı arayışındayken dillere destan pidesinden yemek için Yenipazar ilçesine gittim. Giderken yol üzerine bir kahverengi tabela gördüm. Üzerinde Orthosia yazan kahverengi tabelayı takip ettim. Donduran köyüne o gün sis inmişti ve sokakları çok ıssızdı. Aracımı böyle kenarlara sürtmeden ancak geçebildiğim evlerin arasından tepedeki antik kente ulaşmaya çalışıyordum. Burada terk edilmiş bir antik kent buldum. Antik kentten alınan taş parçalarıyla yapılmış köy evleri ve hatta inanmazsınız tamamı antik kalıntılar olan birkaç eve de çirkin beyaz pimapenler takılmıştı. Bunların olmasına nasıl göz yumulabilirdi? Ya da az ilerideki gizli gizli bir şeyler yapan defineciler? Orthosia'da henüz hiç bilimsel kazı yapılmadığını öğreniyorum. 19. yüzyılda birkaç yabancı ekip gelip kazı denemeleri yapmış olsa da çok kısa sürmüş ve sistemli bir hale getirilememiş. Neredeyse 200 yıldır da definecilerin vurdukları hariç arkeologlar tarafından bir kazma bile vurulmamış buraya. Ortada kapsamlı bilimsel bir kazı ve sonucunda ortaya çıkan gerçekler olmadığı için burası ile ilgili bilgileri ancak başka kentlerden ve kitabelerden öğrenebiliyoruz. Phoebos, Plinius, Ptolemaios ve dünyanın ilk coğrafyacısı olarak bilinen Strabon buradan sıkça bahsetmiş. Orthosia, konumunun da şaşırtmayacağı şekilde önceleri bir İyon kentiymiş. Roma döneminde Alabanda'ya, Bizans döneminde de Karya medeniyetine bağlanmış. Tahminlere göre de Orta Çağ yakınlarında kenti yerle bir eden salgın hastalık tarafından kentte yaşayanların çoğu yaşamını yitirmiş. Hayatta kalanlar da şimdiki Yenipazar ilçesinin ilk yerleşimlerini oluşturmuş. Adını Helence'deki doğru dürüst anlamına gelen Ortos sözcüğünden alan bu kent günümüze ulaşmış değil. Fakat ulaşan birkaç şey de var tabii ki. Aydın Arkeoloji Müzesi'nde tam ortada sergilenen Orthosia mozaikleri belki de bunların en değerlisi. Şimdiki yerleşim yerinin adı olan Donduran köyünde bir köy evinin bahçesinde bulunuyor bu mozaik. 20'ye 4 metre ölçüsüyle zaten müzede görenler devasalığını anlayacaklar. Mozaikte kuğu şeklindeki Zeus ve Leda, giyimli bir Athena figürü, Herakles, Pan ve gladyatör dövüşleri yer alıyordu. Taban mozaiği olduğu sonradan anlaşılan mozaik o kadar kaliteli yapılmıştı ki Roma döneminden önce yapılmış olma ihtimali yoktu. Tarihlendirme metotlarının da milattan sonra 2. yüzyıla tarihlemesinin ardından basit bir varsayımla o yıllarda Orthosia'nın Roma hakimiyetinde olduğunu çıkarabildik. Bu arada Orthosia mozaiğinden bahsettim. Instagram'da kahverengi tabela pod hesabında Orthosia mozaiğinin görüntüsünü görebilirsiniz.
Şimdi mozaik dışında günümüze ulaşan ya da ulaşmayı bekleyen yapılar da var. Mesela kemerli yapısıyla birlikte toprağın altında olan tiyatrosu var. Propylon denilen bir giriş kapısı var. Bir ortaçağ kalesi, birçok da antik dönem evi orada var fakat şu an görünmüyorlar. Şimdi başlarına bir şey geldi mi? Yani günümüze ulaşacaklar mı? Bunları da bilmiyoruz. Sonuncusu 2013'te olmak üzere bölge yazın oldukça sık yanmakta. Yani yangın oluyor. Hem bölgenin deprem bölgesi olduğunu hem de yangınları düşünürsek zaten 200 yıldır da kazı yapılmıyorken ortaya çıkarılan az miktardaki kalıntının ayakta kalması da beklenemez ki. Son okuduğum haberde 9 Şubat 2021'de kazıların başlayacağı yönündeydi. Adnan Menderes Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Orthosia'yı kazı takvimine eklemiş ve çalışmalara başlanmış deniyor. En azından ölmeden Orthosia'nın birkaç yapısını görmek dileğiyle. Biliyorum bu zor bir dilek. Sağlıcakla kalın.